Milyoner aile versus evsiz aile. Sizce evsiz aile mi daha iyi hayatta kalır yoksa milyoner aile mi? Şu anda yorumlara yazın. Hadi bakalım DeadPies ailesi. O zaman videoya geçelim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Metin ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün milyoner aile olarak oyuna başladık DeadPies ailesi. Gördüğünüz gibi şu anda milyoner aileyiz ve yanımda ailem var. Merhaba ailem.
Ay hayatım merhaba, nasılsın, iyi misin ya? Benim siparişlerim gelecekti, pahalı bir çanta aldım da.
Ne pahalı bir çanta mı aldın ya? Al gitsin hayatım. Ne kadarmış?
Ya dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz elmas hayatım.
Ha iyi, ben de pahalı bir şey zannettim ya, uygunmuş. Arda sen ne yaptın oğlum?
Babacım ya ben bilgisayar istiyorum.
Tamam oğlum, ayıp ediyorsun, on tane bilgisayar sipariş edelim ya. Bakalım arkadaşlar şöyle içeri girelim. Gördüğünüz gibi bugün yemekte ne varmış? Oo güzel şeyler varmış. Şef merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Bugün yemekte çok güzel şeyler var. Kuzu pirzola, tavuk, her şey var, her şey, meyve tabağı.
Tamamdır mı? Tamamdır şef, valla beğendim, aferin. Maaşın da bugün yattı mı?
Evet efendim, günü gününe yattı.
Tamamdır, aferin, emeklerinin sonucu o. Hadi bakalım, ben de emeklerimin sonucunu arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir hayat satın aldım kendime. Vallahi arkadaşlar muhteşem bir hayat. Ve burada havuzumuz falan da var arkadaşlar. Böyle burada güneşleniyorum mesela, üstümdeki elmas zırhları biraz ağırlık yapıyor ama olsun arkadaşlar. Allah suya düştüm. Burada barbekü sosumuz falan var. Barbekü sos diyorum ya. Barbekümüz arkadaşlar var burada. Burada bar barbekü falan yapıyoruz DeadPies ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi size araba koleksiyonumu göstereceğim. Evimi zaten birçoğunuz biliyor arkadaşlar. Bu ev bir ara milyonerin bir eviydi. Ya bunlar da bizim üç beş kuruşumuz arkadaşlar. Banka dışında olanlarımız. Hani bunlar böyle duruyor yani boş boş.
Evet hayatım ya, bunlar böyle niye bu kadar az? Bunların çoğu bankada değil mi?
Evet hayatım, tabii ki çoğu bankada.
Babacım vallahi ben şuradan birazcık elmas alayım mı?
Al oğlum, istediğin kadar al ya, hepsi senin olsun. Evet arkadaşlar burada gördüğünüz gibi çanta çanta paralar var. Ve banknotlara bakın arkadaşlar, deli gibi dolarlar var. Evet burada bir tane LaFerrari modelimiz var arkadaşlar. Dünyada beş tane var, birisi bende DeadPies ailesi. O kadar zenginlik yani bana artık artık koleksiyon yapmayı falan şey yapıyor ya, teşvik ediyor.
Babacım şu Mercedes ne güzel ya.
Değil mi oğlum? Ben de seviyorum bu Mercedes'i. Burada Mercedes A M G G T modelimiz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tabi bu kup modelimiz DeadPies ailesi. İki kapılı yani iki kişilik. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar değişik bir marka. Bunu arkadaşlar yurt dışından getirdim valla. Uzaydan. E, Uzaydan getirttirdik DeadPies ailesi. Bu uzay aracı arkadaşlar. Yani Dubai'lerde falan var sadece. Bir de bende var. Bir de burada Bugatti'miz var. Bu sıradan zaten. E, burada gördüğünüz gibi Pagani'miz var. Yani hayat böyle DeadPies ailesi. Böyle bir ev aldım kendime. Bu evi de değiştirmeyi düşünüyorum. Çok eskidi arkadaşlar. Beğenmemeye başladım. Değil mi oğlum?
Evet babacım, bu evi değiştirelim.
Allah Allah, değiştirelim mi? Neyse arkadaşlar vallahi gördüğünüz gibi böyle. E, burada bir yerde fakirler de vardı ya. Bizim e, fakir falan vardı arkadaşlar. Nerede bilmiyorum ama.
Gelin ailem benimle gelin. Heh, buradaki bu baltaları şimdi kıracağız, tamam mı?
Ya fakir biz böyle açlıktan öleceğiz ama ya. Şu fakirliğe bak, çok kötü durumumuz.
Bu kocan seni var ya saraylarda yaşatacak bebeğim.
Ya babacım ya ben çok sıkıldım, gitmek istiyorum.
Sus lan sus kerata. Allah Allah, birazcık ağaç kazıyoruz burada, görmüyor musun? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ağaçları satıp milyoner olacağım abi. Parayı bulacağım, parayı bulacağım, göreceksiniz. Ulan var ya, şimdi bir eve gideceğim, yeni bir araba satın aldım. Onu da sizlere göstereceğim. Evet DeadPies ailesi, oradan böyle bunları biraz topluyoruz. Bunlardan da toplayalım. Hadi aba şöyle tamamdır. Vallahi sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın DeadPies ailesi. Hadi bakalım kanala da abone olun. <laughs> Vallahi var ya, güzel bir evimiz var. Gördüğünüz gibi evimiz burada. Şurada da bir zenginin evi var. Kim lan bu? Acaba kim bu? Evet burada arabamız var. Tabi bu araba yapılacak.
Ya babacım böyle araba mı olur? Bu nasıl saçma araba ya?
Sus lan. Nereden bileceksin sen bu Ferrari? Allah Allah.
İyi de hayatım bunun daha tekeri yok ama.
Tamam, tekeri olmayabilir. Takacağız. Allah Allah. Neyse ya, yürüyün. Allah'ım yarabbim, evde böyle tuvaletimiz de var burada. Oh mister gibi televizyon da var. Oh bunları da şöyle koyalım. Evet yemeğimiz burada. Bunlar arkadaşlar yeni yemekler, güzel. Bunları iyi bulduk ha.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Arda ile beraber havuza geldik. Kaslarımızla beraber. Oğlum benim ya. Sabah günü arkadaşlar spor yapmadan başlayamıyoruz değil mi oğlum?
Evet babacım.
Aferin benim canım oğluma. Gördüğünüz gibi burada top da var arkadaşlar. Burada böyle havuza atladım arkadaşlar. Top da çok güzel vallahi DeadPies ailesi. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi buradan Arda'yı top atıyorum. Hop al bakalım oğlum, Allah fazla gitti. <gasps> T dışarı gitti Arda ya.
Olsun babacım, yenisini alırız.
Alırız tabi de bekle şu topu alıp geleyim ben. Evet arkadaşlar şuradan şöyle top alıp gidiyorum arkadaşlar. Evet nerede lan top? Topu bulamıyorum oğlum. Allah Allah, top gitmiş arkadaşlar. Çok mu uzağa gitti ki? Buradan aşağı falan mı gitti lan? Aha vallahi top orada. T buraya gitmiş. Ne yapıyor lan bu top burada? Burada da gördüğünüz gibi demirler falan varmış da benim demirlerle işim yok arkadaşlar. Şuradan şöyle atalım valla. Tamamdır arkadaşlar. Benim demirlerle işim yok DeadPies ailesi. De demir dediğin nedir ki ya? Yani demir gelsin de fakir alsın vallahi arkadaşlar. Ben ne yapayım demir abi? Şuradan şöyle hop içeri atıyorum arkadaşlar. Aynen öyle. Oo fazla gitti sanki biraz. Biraz sanki oo tek karşıya gitti be. Evet topu şuradan şimdi alıyorum arkadaşlar. Arda oğlum dikkat et bak, yüzmeyi biliyorsun değil mi?
Evet babacım, sen beni yüzme kursuna yazdırdın ya.
Doğru oğlum, sen yıllarca yüzme kursuna gittin yani. Ee, neyse şunu şöyle alalım arkadaşlar. Şuradan şöyle al abi. Şuradan şöyle hop at bakalım şuraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz gene fazla gitti ama iyi. En azından eve geldi. Şimdi arkadaşlar buraya çıkıyorum, zıplıyorum zıplıyorum.
Babacım dikkat et.
Tamam oğlum, dikkat ederim. Evet arkadaşlar. Hop evet, hadi bakalım arkadaşlar. Nasıl girdim ama suyun içine. Bombalama arkadaşlar girdim valla. Arabalarımız da var ya orada arkadaşlar, mükemmel duruyor ya. Zengin hayatı bir başka abi. Şimdi şöyle havaya atalım bakalım arkaya. Kafa atacağım şimdi. Hop kafa attım arkadaşlar. Hop şunu bir daha şöyle havaya atalım arkadaşlar. Allah nereye gitti lan top he? Burada arkadaşlar havaya atıyorum arkadaşlar. Hazırsanız atıyorum lan, atamadım. Allah sektireceğim arkadaşlar şimdi. Hop bam. Hop evet bu arkadaşlar olmadı. Şöyle hop bir de buradan şöyle arkadaşlar. Allah gene atamadık kafa. Şuradan şöyle arkadaşlar. Şöyle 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 hop. Evet arkadaşlar nasıl kafa vurdu baba topu oğlum.
Babacım sen bir futbolcusun.
Biliyorum oğlum biliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle attım vallahi arkaya görücü Arda'nın kafasına doğru. Hop arkadaşlar Arda'nın kafasına düşüyordu. Hop bam kafa attım arkadaşlar. Al bakalım oğlum şunu. Al bakalım oyna şu toplu. Ben şimdi bir çıkacağım, işlerim var birazcık.
Tamam babacım, ben burada top oynayacağım.
Tamam canım oğlum oyna sen oyna. Merhaba hayatım.
Hayatım ya kapıya sanırım birisi geldi.
Kim geldi ya bu saatte arkadaşlar? Allah Allah. Yani saat erken birazcık da dur bakalım kim gelmiş bakalım.
Oğlum beni çıldırtmayın, patronunuzu çağırın lan bana, patronunuzu çağırın, ben burada zengin adamım.
Ya hayatım ne yapıyorsun?
Babacım niye yalan söylüyorsun, sen fakirlikten kırılıyorsun.
Ne? Ne diyorsun lan sen, deli misin oğlum? Neyse çağırın lan patronunuzu.
İçeri girmeye çalışırsan seni kurşun manyağı yaparım. Burası ünlü iş adamı Dead Pies'ın malikanesi. Duydun mu beni?
He, bebeşlerim lan, çağırın lan adamı.
Arkadaşlar galiba kapıda bir fakir varmış yani. Anlamadığım bir şekilde. Valla tokatlayacağım arkadaşlar. Şuradan bir çanta alayım da arkadaşlar bari ona vereyim ya. Bu çanta dursun da arkadaşlar onu alayım ya da dur şunu alayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir çanta para aldım. Şimdi bunu ona vereceğim arkadaşlar. Valla bilmiyorum yani. Kapıma benim niye gelip böyle şeyler yaparlar anlamam. Kim bu ya? Valla fırçalayacağım bunu ya. Kimsin lan sen? Neredesin? Ha? Birader? Ne yapıyorsun lan sen burada?
Lan birader sen ne arıyorsun burada?
Kardeşim ben buranın sahibiyim. Sen ne arıyorsun asıl?
Ee, birader ben de şu ilerideki evde yaşıyorum.
Bir dakika bir dakika, şu toprak evde sen mi yaşıyorsun fakir?
Evet.
Aa kardeşim al, ben de sana para getirdim vallahi. Bir çanta para var burada, al. Al valla bak bir çanta.
Olamaz, zengin olduk. Betir abi merhaba merhaba.
Vay Rüzgar nasılsın oğlum ya? Arkadaşlar vallahi şaka gibi ya. <laughs> Vay canına, fakirlerle karşılaştık.
Birader sağ olasın valla, biraz içeri gelelim ya.
Tabi tabi gelin.
Efendim emin misiniz? Bunlar fakir. Dikkat edin.
Tamam ya merak etmeyin, onlar benim aile dostum. Gelin bakalım arkadaşlar, göreceğiz fakir aileyle birlikte karşılaştık vallahi Dead by ailesi. Yani garip bir şekilde arkadaşlar bizim tam karşımızda oturuyorlarmış. Fakir araba koleksiyonum nasıl kardeşim ama gel de bak nasıl, beğendin mi?
Ulan bu ne lan birader?
Babacım bizim arabamız zengin arabası mıydı? Tekerleği bile yoktu. Bak bunlara ne güzel.
Vallahi var ya ben de çok beğeniyorum ya bu koleksiyonu. Neyse arkadaşlar bu arada artık videomuzun sonuna gelelim. Şu anda arkadaşlar tam olarak bakın. Fakir kardeşim bana karşı koymakta yanlış yapıyorsun. Bu şehrin en tehlikeli mafyası, en kral mafyası benim. Anladın mı fakir?
Sen öyle zannet birader. Belki üstümdeki kıyafet yırtılmış olabilir. Belki fakir olabilirim. Ama benden iyisi mezarda.
Orasını göreceğiz fakir. Orasını göreceğiz kardeşim. Ama benim karşımda durmak istediğine emin misin fakir? Bu sana son uyarım, yoksa canın yanar.
Ulan var ya sen başına büyük bela aldın oğlum. Sen göreceksin birader. Senin mezarını kendi ellerimle yapacağım oğlum. Senin işini bitirdiğimde bakalım bunları söyleyebilecek misin ha?
Of fakir of. Durumlarımız belli kardeşim. Ben zenginim, sen fakir. Adamlarım daha güçlü. Silahlarım daha güçlü. Arabam daha güçlü. Yani demek istediğim şu ki senden çok daha iyiyim fakir. Artık başına büyük belayı aldın kardeşim. Bundan sonra benden ve ailemden uzak dur. Çünkü seni vuracağım.
O zaman silahımızı çekelim. Hayırdır birader? Bize mi iş koyuyorsun oğlum? Çek lan o zaman silahını. Kim erkekmiş görelim.
<laughs> Çekeyim fakir, ayıpsın. Gel bakalım. Ulan yaktım lan seni fakir. Yaktım lan seni.
Hadi gel de yak bakalım. Ateş et oğlum bana, hadi korkak.
Edeyim lan. Al lan sana. Ulan.